Merhaba çocuklar. Bugün arabalı vapura bineceğiz hep birlikte. Bakalım neler göreceğiz. Arabalar bu şekilde geliyorlar. Buradan geçiyorlar. Evet, buraya yerleşiyorlar. Ondan sonra vapur seferleri başlıyor. Ondan sonra hep birlikte geziyoruz. Yukarı katlara da çıkacağız daha. Martılara simit vereceğiz. Bakalım bugün eğlenebilecek miyiz? Simitlerimizi de aldım şöyle. Yanımda taşıyorum. Şimdi araca geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Evet çocuklar, bugün deniz biraz dalgalı ama çok güzel duruyor. Şimdi hep birlikte yukarıya çıkıyoruz. Bakalım nerede oturacağız? Fazla kalabalık değil, hafta içi geldiğimiz için. Arabalara bakın, bir sürü araba var. Görüyor musunuz ne kadar fazla? Evet, merdivenleri bitirdik. Şimdi yukarıya çıktık. Simitlerimiz yanımızda. Bakalım artık. İçeride mi oturalım? Tamam. Hadi bakalım, içeri geçtik. İçerisi de bu şekilde. Bayağı kalabalık. Şimdi kapatıyorum. Evet, arka tarafa geçtik. Bu şekilde oturacağız. Bir yandan da martılara simit atacağız vapur giderken. Şimdi bekliyoruz seferimizi. Daha biraz daha var süremiz. Şöyle bakınalım. İçerisi de gözüküyor. Burası da kaptan yeri. Buradan vapuru kullanıyorlar. Evet. Kaptan var burada. Bizim girmemiz yasak ama burayı görebiliyoruz. Burada da bir merdiven var. İçerisi bu şekilde. Çok güzel duruyor. Buradan sürüyorlar vapuru. Bakalım ne zaman sürecekler. Bekliyoruz sabırsızlıkla ve heyecanla. Evet çocuklar, vapur yolculuğumuz bitti. Şu anda yanaşıyoruz artık. Çok güzeldi. Martıları besledik, eğlendik, denizi izledik, diğer vapurlara baktık. Güzeldi bizim için. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Siz de beğenip mutlu olmuşsunuzdur. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Nasıl geliyorlar? Çoğaldılar ya. Burada daha güzel geliyorlar hatta. İstiyorsanız atın burada. Bak bak bak, burada daha fazlalar. Gördün mü Yağız? Ne kadar çok. Ay, ay, kaptılar hemen. Nasıl kapıyorlar? Ay, çok tatlılar. Hadi bakalım, yakala yakala. Nasıl yakalıyorlar? Çok güzeller. Hadi aferin sana. Yakaladılar. Hoppa. Şunlara bak.
Bir sürü. Ne kadar çok varlar.
Al yes.
Hadi at at bakalım. At, aferin. Ay. Bak onlar da bağırdılar ya sen bağırınca.
Aha.
Ay, neredeyse üst üste gelecekler. Bir simit için. Ay birbirlerine girdiler yalnız. Kavga demiş. Ay <laughs> şunlara bak. Çok güzeller ya. Çok fazla.
Çok var değil mi?
Nasıl yakınlaşıyorlar yalnız. Ay buradan daha güzel oluyormuş. Biz oradan atmıştık. Hadi bakalım. <laughs> Emre çok şey kızdırıyor. At. Ay çok güzeller. Ay bir sürü. Ay, ne kadar güzeller. Baksana.
Al babacığım.
Ne kadar kalabalıklar. At, at, at bakalım. Çok güzeller ya.
<laughs>
Ay nasıl mutlu. Ay doymuyorlar yalnız, iyice çoğalıyorlar gitgide. Ay.
Al yes.
Yalnız üç tane değil mi? Bayağı iyi. Bak bak yakaladı. Bakalım hangisi yakalayacak. At bakalım. Evet. Bakalım. Ay yakaladı. <laughs> Yarışıyorlar. Evet. Kim kim yerse simit. Evet, nasıl yarışıyorlar?
Al babacığım.
Bak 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 bak.
Bitti.
Bitti. Evet artık martıları doyurduk.
Bitti.
Doymayanlar da artık kendileri <laughs> bilir.
Karnları doydu mu martıların?
Yapacak bir şey yok. Evet martıları izliyoruz. Bir yandan da simit atıyoruz ama gelen var mı? Evet bir tanesi aldı. Değil mi? Sanki bir tanesi geldi. Evet çocuklar. Çok güzel. Geliyorlar. Evet o bayağı kalabalıklaşmaya başladı bile. Simitleri görünce gelmeye başladılar. Çok güzel. <laughs> Baksana bir sürü var. Gördün mü? Ne kadar martı var? Çok var, çok.
Dur şimdi buradan atalım.
Hadi buradan atalım. Dur simiti de gösterelim.
Hoppa. <laughs> Hoppa.
Evet. Kapıyorlar hemen. Evet evet. Nasıl kapıyorlar? Hadi yakala sen de yakala.
Al hadi.
Aferin sana. Hadi sen de at Yağız. Attı. Geldi. Onu da yakaladı. <laughs> Ne kadar çoğaldılar simiti görünce. Bak bak bak. Alışmışlar ya hemen de geliyorlar. At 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 at. Evet hadi sen de at bir daha.
Evet, geldi bir tane. Hepsini de yakalıyorlar yalnız. Alışmışlar, hiç kaçırmıyorlar. E, çok güzel. Aferin. Bak bak bak. Güzel martılar. İyiler mi? İyi. Ne onların adı? Martı. Karga değil. Martı onlar. Bak bak bak, bembeyazlar. Ve çok güzeller. Hadi sen o taraftakiler de yesin biraz. At bakalım. Oradaki, ay, geliyorlar. Evet. Hepsini kaptılar. Evet. Şunlara bak. At bakalım. Aferin sana. Evet. Bayağı da kalabalıklar yalnız ya. Çok kalabalıklar. Ay, nasıl hoşuna gidiyor. Bak bak bak, evet evet. Ay, düşüyordu bir tanesi. Yakalayacağım derken. Çok güzel. Evet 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 evet. Attı. Hadi Yağız da atsın. Bir tane daha atsın Yağız. Bir şey olmaz. Martı yemezse balıklar yer. Ha? Ay. Dur bir de ben atayım. Bunu alayım. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Ben de çok yükseldim ama yakaladı galiba. <laughs> Çok güzel. Dur biraz da şu taraftan çekelim. Ay, bak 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 nasıl geliyorlar. Kalabalıklaştı bayağı bir. Çok güzellerdi ya. Bayağı doyurduk yalnız martıları. Değil mi? Çok güzel oldu. Doydular mı sence? Değil mi? Bayağı doydular. Ben çok beğendim. Çok güzel. Hala istiyorlar sanki ama etrafımızda uçuyorlar. Değil mi? Bence simit istiyor gibiler. Uçuyorlar hala. Ha, şuradan çekeyim ben. Buradan daha güzel oluyor. Hadi atın bakalım. Evet, yakalıyorlar. Çok güzel. Hadi bakalım. At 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 at. Attı. Ha, bak nasıl aldı seninkini. <laughs> Evet, geliyor, bir tane daha geliyor. Hadi Yağız, yetiş çabuk çabuk çabuk. At bakalım. Evet, kaptı. Evet. Nasıl yakalıyorlar? <laughs> Bak bak bak. Evet. Ay, Jack bak. Nasıl kavga ediyorlar yalnız ya. Birbirleriyle çarpışacaklar neredeyse. O kadar <laughs> şey oldular ki. Evet. Ki eline geliyorlar öyle. Gelmezler ki. Yaklaşmazlar. Onlar sadece kap kapıyorlar. Öyle alışmışlar. Evet. Siz de yakalayın. Bayağı hepsini doyurduk yalnız. Azaldılar. Fark ettin mi attıkça?
Ya. İlk nasıl geliyorlardı? Daha fazla geliyorlardı. <laughs> Davet mi ediyorsun yemeğe? <laughs> Ay hevesleri kaçtı. Gelenler var da. Kaçtı. Allah. Hadi at. <laughs> Yağız daha çok balıkları besliyor sanki.
Yere atma yere.
Evet, denize gidiyor.
Yürü yürü. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Martıları besliyor, balıkları mı? Pek martılar besleniyor gibi olma. Ay nasıl kaptı? <laughs> Gördün mü? Nasıl yakaladı hemen yakında. Ey Allah'ım. At bakalım.
Hızlı hızlı. Hızlı.
Hızlı at.
Gördün mü? Yere, yere atma.
Yakaladı.
Hızlıca.
At bakalım hızlı hızlı hızlı. Fırlat. Hadi bakalım. <laughs> Bayağı yakaladılar. Evet, bayağı besledik martıları. Kendinize şimdilik iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Evet çocuklar, vapurumuz kalktı. Şu an gidiyoruz. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz gidiyoruz. Evet, yanda da başka vapurlar var. Onlar da arabalı vapur bizimki gibi. Evet, biz gidiyoruz. Bayağı uzaklaşıyoruz. Evet. Denize doğru gidiyoruz şu anda. Birazdan martılara simit dağıtacağız. Bay bay. Görüşmek üzere. Şu an bir sürü vapur var. Kaç tane var sayamıyorum bile. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var benim gördüğüm. Daha küçük vapurlar da var. Bizimki gibi büyük de var. Şu an gidiyoruz. Evet bakalım martılar gelmeye başladı. Simit atalım hadi. Hadi bakalım.